Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere özellikle sosyal medya üzerinden çok sayıda kişi dolandırılıyor. Evlenme vaadiyle dolandırılanların sayısı da her geçen gün artıyor. Bugün size anlatacağım konu yurt dışında yaşayan, Almanya, Köln'de yaşayan bir vatandaşımızın başına gelenler. Evet, Köln'de yaşayan vatandaşımız sosyal medya üzerinden, Facebook üzerinden tanışmış olduğu bir kadınla yazışmaya başlıyor. İlerleyen zamanlarda durumun duygusal bir boyuta geçtiğini anlatıyor. Tabii bu kendisi açısından duygusal boyut ama karşısındaki kişi bir evlilik dolandırıcısı, sahte bir gelin. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, neler oluyor neler. Bu kişiyle görüşmeye başlayan vatandaşımız konuyu daha da ileri boyutlara taşıyor ve konuyu bir üst level'a atlatan bu vatandaşımız Türkiye'ye gelmek istediğini ve kendisini görmek istediğini söylüyor. Ara ara kendisiyle telefonla da konuşuyorlar. İstanbul'da buluşuyorlar. Bu vatandaşımız uçağa atlayıp bu pandemi döneminde, korona döneminde İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da bir yerde buluşuyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Tamam diyorlar. Tabii iki günlüğüne işinden izin alarak giden bu vatandaşımız iki günün ardından tekrardan Almanya'ya geriye geliyor. Bu görüşmüş oldukları kişiyle tabii diyaloglarını daha da ileri bir boyuta götürüyorlar. Konuşuyorlar, aşk meşk yaşıyorlar, evlilik hayalleri kuruyorlar. Bir gün İstanbul'da yaşayan bu kadın Almanya'daki vatandaşımıza telefon açıyor ve diyor ki annesinin çok hasta olduğunu ve acil olarak paraya ihtiyacı olduğunu, ameliyata alınacağını, ancak parası olmadığı için durumun kritik olduğunu, eğer para bulamazsa annesinin öleceğini söylüyor. Evet, işte bundan sonra olay başlıyor. Bu vatandaşımız Almanya Köln'de yaşayan, kendini aşık sanan bu vatandaşımız on bin euro parayı gönderiyor arkadaşlar. on bin euro. Üstelik bankadan falan da göndermiyor. Bankadan uzun sürer diye o sırada Türkiye'ye gelen, İstanbul'a gelen bir arkadaşına veriyor. Diyor ki bu parayı al şu kadına ver diyor. Evet. İstanbul'da o arkadaşı bu kadınla buluşuyor. on bin euroyu teslim ediyor. Evet, kendisine telefon açıyor. Çok teşekkür ederim diyor. Annemi ölümden kurtardın diyor. Bu para alışverişinden sadece üç gün sonra İstanbul'daki kadın telefonunu kapatıyor. Kapattıktan sonra bir daha ulaşamıyor. Sosyal medya hesaplarına yazıyor, cevap alamıyor Almanya'daki vatandaşımız.
Tabi zaman geçiyor, çıldırıyor bu vatandaşımız, dolandırıldığını anlıyor. Sonra bu konuyu da bize Facebook üzerinden kendisi yazdı, anlattı. Ben kurban oldum. Aman sakın ola ki siz de kurban olmayın diye bana detaylı bir şekilde yazdı. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. İnsanoğlu şaşar beşer demişler ama sadece bir gün ya da iki gün boyunca yüz yüze gördüğü, hiçbir şekilde tanımadığı bir insana on bin euro para vermek ne demek? Nasıl bir aşk ki bu? on bin euro veriyorsun ve sonrasında da dolandırılıyorsun. Şimdi polise gitse, şikayetçi olsa adres yok. Bir tane telefon numarası, kim bilir telefon numarası kimin? E bankadan parayı göndermedin, elden parayı gönderdin gitti. İspatın yok. Hadi işin içerisinden çık bakalım, çıkabiliyor musun? Özellikle değerli izleyicilerimiz bakın. Yurtdışında yaşayan ileri yaşlı vatandaşlarımızın bu konuya çok dikkat etmesi gerekiyor. İşte Türkiye'den illa evleneceğim, illa Türk'le evleneceğim diye Türkiye'ye gidip dolandırılan çok sayıda vatandaşımız söz konusu. Aman aman aman, bilmeden, görmeden, uzun zaman tanımadan bu işlere tevessül etmeyin. Derdinizi anlatana kadar yıllar geçer, paranızdan da olursunuz, psikolojiniz de bozulur. Evleneceğim derken elinizdeki, avucunuzdaki parayı da yitirmeyin. Sonra üzülürsünüz. İş işten çoktan geçer ama pişmanlık fayda etmez. Aman aman dikkat edin diyorum. Bunun yanı sıra sosyal medya üzerinden para isteyen birinden uzak durun. Kaçın. Tanımıyorsun, etmiyorsun, tanımadığın, bilmediğin birinden nasıl para istersin? Bu işte bir iş var diye düşüneceksin değerli izleyicilerimiz. Yapmayın, etmeyin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşanıyor. Ucuz silikon faciası yaşanıyor. Bununla ilgili olarak bir mahkeme kararı var. Fransa'da tıbbi standartlara uymayan ucuz silikon kullanarak üretilmiş meme protezleri nedeniyle mağdur olan kadınlara tazminat ödenmesi kararlaştırıldı. Skandal iki bin on yılında patlak vermişti. Mahkeme süreci ancak sonuçlandı. Poly İmplant Protez adlı şirketin ürettiği silikonların patlama riski yüksek çıkmış, bazı kadınlarda ise patlamıştı. Vücuduna silikon sızan kadınlarda otoimmün hastalıkları dahil sağlık sorunları baş göstermişti. Çok sayıda kadın protezi değiştirmek zorunda kalmıştı. Şirketin kurucusuna da geçtiğimiz yıllarda yetmiş beş bin euro para cezası ve hapis cezası dört yıl verilmişti. Mağdurlara ödenecek miktar henüz netlik kazanmadı. Mağdurlar bir dernek kuruyorlar. Silikon Mağdurları Derneği adı altında bir dernek kuruyorlar ve bu mağdurların her birine yaklaşık yirmi bin ile yetmiş bin euro arasında tazminat ödenmesi kararlaştırılıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, ucuz silikon faciası enteresan. Devam ediyoruz haberimize.
Kendisini Kristin olarak tanıtan bir mağdur, yıllardır uğraşıyoruz. Bu karar biraz olsun içimizi rahatlattı ama benim sağlığım hala risk altında. Vücudumda hala silikon var dedi. Nicole Mason adlı kadın da silikonun patladığını, kabus gibi günler yaşadığını belirterek mahkeme kararını bir zafer olarak gördüğünü söyledi. Jean ise yirmi yıl önce Pip'in, yani bu şirketin mağdur olduğunu söyleyerek yirmi yıldır sağlığım risk altında, çok öfkeliyim diyor. Dünyada dört yüz bin kadına bu protezlerin takıldığı tahmin ediliyor. Fransa'daki mahkeme kararının dünyadaki farklı bölgelerdeki mağdurların haklarını aramasının önünü açacağı söyleniyor. Evet, silikon faciası, dört yüz bin kadın değerli izleyicilerimiz risk altında. dört yüz bin kadının silikonları her an patlayabilir. Türkiye'den de Almanya'dan da Avrupa'nın değişik noktalarından da bu silikonları göğüslerine taktıran kadınların olduğu biliniyor. Bir de değerli izleyicilerimiz, ben bir konuda sizleri uyarmak istiyorum. Benzer bir konu. Bu silikonlar ya da estetik ameliyatları ile ilgili çok sayıda facia yaşanıyor. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarına çıkan bazı doktorlar, değerli izleyicilerimiz, düşük miktarlarda paralar söyleyerek, Avrupa'ya göre fiyatları çok ucuz bir şekilde söyleyerek Türkiye'de yaptıklarını söylüyorlar. Bunlarla ilgili çok sayıda şikayet var. Bunlarla ilgili çok sayıda haber var. Ucuza silikon yaptıracağım diye ne olduğunu bilmediğin doktorun peşinden gitme. Bakın, İsviçre'de yaşayan bir hostesin başına gelenleri ben geçtiğimiz aylarda sizlerle paylaştım. Brezilya kalçası adı altında bir estetik ameliyatı olan kadın hala düzelemedi. Pantolon giyemiyor, oturamıyor ve bu ameliyat sonrası ortaya çıkan komplikasyonlar sonrası sekiz tane ameliyat daha geçirdi. Evet değerli izleyicilerimiz, bu vatandaşımız düzelemiyor. Aman siz siz olun, ucuz diye bu doktorun peşine gitmeyin. Araştırın. Ben bunu söylerken Türkiye'deki doktorların hepsi kötü demiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ama mutlak surette araştırın, referanslarıyla daha önce ameliyat ettiği kişilerle mümkünse görüşün. Bunun haricinde hiç kimseye sakın ola ki ameliyat olmayın. Bakın, basit bir burun ameliyatı ya da başka ameliyatları öyle bir anlatıyorlar ki dersiniz ki üç saniye sonra sihirbaz gibi burnunuz ya da başka bir tarafınız değişecek. Siz ameliyat oluyorsunuz, bıçağın altına yatıyorsunuz, narkoz yiyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Aman siz siz olun, bu işi öyle basit bir şekilde para için anlatan doktorlardan uzak durun. Ameliyat oluyorsunuz. Çok mağdur var değerli izleyicilerimiz, dünyanın her yerinde olduğu gibi, ama Türkiye'de çok sayıda yurt dışından gurbetçilerimizden, kadınlardan gidip Türkiye'de perişan olanlar var. Aman ha aman dikkatli olun. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Estetik facialarının bir başkası. Şarkıcı Lara, pek çoğumuz tanır. Geçirdiği estetik operasyonlarıyla sık sık gündeme gelen şarkıcı Lara son olarak büyük olduğu dudaklarını küçülttürmüştü. Lara geçirmiş olduğu bu dudak küçültme operasyonları sonucu çok pişman olduğunu açıkladı. Instagram hesabından ağlaya ağlaya çektiği videosunu yayınlayan şarkıcı, ne olur bana dua edin. Sakın hiçbir yerinize hiçbir şey yaptırmayın. Dudağınız kötüyse bile kalsın. Bakın dudağımla pipet bile tutamıyorum diyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, herkese örnek olsun. Estetik yaptırmak isteyen kadınlara özellikle bu ağlaya ağlaya Lara'nın çekmiş olduğu video örnek olsun. Tepki çeken videonun ardından Lara yeni bir açıklama daha yaptı. Şarkıcı açıklamasında şunları söyledi. Bizlerin normal insanlar olduğunu unutuyorsunuz. Biz uzaydan falan gelmiyoruz. Doktorum ameliyatını başarıyla yaptı ama benim dudaklarımın kendine gelmesi altı aymış. Tabii ki bu durum sinir bozucu. İnsan bir anda yayında ağlayabilir. Sizlerden sadece dudağımın hemen düzelmesi için dua istedim. Gözyaşımı tutamadım. Ne var ki? Ne var bunda diyor. Bakın geri vites yapıyor burada, belli tepki aldı. Yoksa doktorumun işini yaptığı dudağıma can gelmesini beklemek altı ay oluyormuş. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu açıklamayı ben kale bile almıyorum. Önemsemiyorum. İnsanın sağlığı bıçak değiyor kardeşim vücuduna. Yani biraz daha güzelleşeceğim diye yapmayın. Bir de bakın bu işin yaşlılığı var. Yaşlandığınızda ne olacak? Düşünebiliyor musunuz? Öyle insanlar görüyoruz ki estetik ameliyatı yaptıkları için bin pişmanlar. Çünkü yaşlanınca başka hastalıklar ortaya çıkıyor. Aman sessiz olun. Zorunlu kalmadıkça bu estetik ameliyatı, bu güzelleşme işinden vazgeçin.